Ben ayrı eve çıkacağım ve gerçekten ev arkadaşlarımdan kurtulmak istiyorum. Allah'tan Türkçe bilmiyorlar hocam.
<laughs> Bir de düşünsene şöyle bir şey var. YouTube yeni bir özellik getirdi. Ben onu çok bekliyorum. Konuşulan dilleri farklı dillerde değiştiriyor. Ve
<laughs> Bitirdim.
Amerika'dan izleyince bizim konuştuğumuz onlar Amerika yani İngilizce olarak geçiyor. İşte farklı yerde ama şu an o özellik yok. Evden çıktıktan sonra görsünler.
Dediğim kadar biz sonuçta küfür etmedim. Sadece mesela birazdan gelecekler mesela. <laughs> Evet. Yayınımız mahvolacak.
Ya yok canım ya. Neyse tamam. Beni göster fotoğrafımı şey yaparlar.
Gittin hocam.
Ha, bu, bu benim arkadaşım da.
Arkadaşım benim hocam çocukluk arkadaşım. Hepinizden kurtaracak beni.
<laughs> Sen gideceksin ben geleceğim falan.
Brooklyn'i, Brooklyn'i çok seversin. Herkes de diyor ki Burcu sen de Londra'yı seversin diyorlar.
Aa, Londra, ben Londra aşığıyım. Bir, iki, şöyle e, Londra buradan sıkılıyorum Burcu.
Değil mi?
Bak şu, geçen böyle bir şey yaptım. Benim yayınım var eğitimde izle. Böyle konuşuyoruz e, elli kişiyle. E, diyorlar ki beni gaza getiriyorlar.
Hı hı.
Hadi gel, hadi gel falan. İyi tamam diyorum. Kapatıyorum yayını. dört saat sonra Türkiye'ye uçuyorum. Yani dört saat sonra tam. Beni havalimanından hepsi almaya geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim.
Ya, çok güzel bir şey aslında.
Yani Amerika'da biraz zor. Yani şu anlamda zor. sekiz dokuz saat fazla sürüyor herhalde uçuş.
on saat uçuyorsun. Ay, gerçekten de hasret, vatan hasreti, aile, arkadaş hasreti, özlem olmadıkça gerçekten çok zor.
Buradan üç saat.
Ve evden mesela şu an bir şey soracağım.
Hı.
Mesela atıyorum bu işi evden yapabiliyorum. Şimdi ben laptopumu açacağım. Sen bana bile.
Uçakta olmuyor. <laughs> Uçakta olmuyor.
Ha?
İnternet yok. <laughs>
Uçakta olmuyor ama mesela I P değişiyor değil mi hocam? Yani I P değiştiğinde ben mesela bilgisayarı burada mı bırakmam gerekiyor Türkiye'ye gittiğimde?
Yok ya şöyle Burcu, hani iyi olur. Böyle de biz sanal sunucular kullanıyoruz. Nereye gidersen git, e, o adres değişmiyor.
Hı hı.
Yani sanal sunucu böyle bilgisayar gibi ama online bilgisayar gibi düşün. Onu hep bilgisayarın içinden açıp sanal sunucu üzerinden hesabına giriyorsun ya. I P'nin hep sabit oluyor. Benim şirketim var Özgür'le beraber. Hani Özgür'ün yönettiği ama hani ben hep kendi şeylerimin hepsini Özgür'den alıyorum oradan.
Hı hı.
E, CloudFix e, diye almak isteyen kim varsa oradan alsın bence. Onu biz özel geliştirdik çünkü.
Ya sen mesela Türkiye'ye gittiğinde de senin işlerin hiçbir şekilde aksamıyor.
Ya ben artık hani şey olarak sen, evet, sen heh,
Tamam, sen ben, biz çok farklıyız hocam. Ezme bizi ya. Hocam.
yok canım olur mu? Yok şey olarak ben artık Burcu şeyim ya biraz bilmiyorum herhalde.
Yoruldun bence biraz.